Selam motosiklet tutkunları. Hazır olun. Çünkü bugün sizi motosikletlerin tarihinin başlangıcından yollarda gördüğümüz teknolojik harikalara kadar heyecan verici bir yolculuğa çıkarıyorum. Her şey on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başladı. İlk motosiklet aslında küçük bir motor takılmış bir bisikletten ibaretti. Düşünsenize, bu erken dönemdeki yenilik kişisel ulaşımda bir devrim başlattı. bir. Yüzyılın başlarına hızlıca ilerleyelim. Motosikletler daha tanıdık bir şekil almaya başladı. Harley Davidson ve Indian Motorcycle gibi şirketler sadece pratik değil, aynı zamanda ikonik olan motosikletler üretmeye başladılar. Bu makineler özgürlüğün ve maceranın sembolü haline geldi. Sonra yirminci yüzyılın ortaları, motosikletlerin altın çağı geldi. Honda, Yamaha ve Suzuki gibi Japon üreticiler sahneye çıktı ve halka güvenilirlik ve performans sundu. Bu, oyunu değiştiren bir şeydi dostlar. Ve şimdi, yirmi birinci yüzyılda teknolojik şaheserler olan motosikletlere sahibiz. Elektrikli motosikletlerden yapay zeka destekli güvenlik özelliklerine kadar evrim inanılmazdı. Ne kadar ilerlediğimizi hayal edebiliyor musunuz? Yani bir dahaki sefere motorunuza atladığınızda sürüşünüzü mümkün kılan zengin tarihi ve son teknolojiyi takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Güvenli sürüşler ve macera ruhunuzu canlı tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla motosiklet içeriği için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yollarda görüşürüz.